Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte şakşuka yapacağız. Şakşuka için ben dört adet patlıcanımı e, tuzlu suda beklettim, yıkadım. Burada süzülüyorlar. Burada yedi sekiz tane sivri biberi bu büyüklükte doğradım. Şurada altı yedi diş sarımsağım var. Bir adet küçük soğanım var. İlk önce soğanımı tavama alıyorum. Sosunu yapacağız ilk önce arkadaşlar. Siz soğanı biraz daha büyük tutabilirsiniz. Ben küçük bir soğan kullandım. Fazla soğanı sevmediğimiz için. Soğan kullanmayabilirsiniz. Hiç sevmiyorsanız öyle de olur. Ama sarımsaksız olmaz arkadaşlar. Şakşukanın özelliği bol sarımsaklı olması. Şimdi soğanımı doğradım. Ocağımın altını yakıyorum. Şimdi iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alacağım tavama. Ve burada beş altı tane sarımsağım vardı. Onları doğramıştım. Onları da alacağım. Bunlar burada kavrulurken ben altı adet domates kullandım. Biraz küçüktü domateslerim. Rondodan çektim. Siz küp küp de doğrayabilirsiniz ama kabuklarını soyun. Şimdi küçük bir tava kullanacağım kızartmak için. Çünkü patlıcanlar biliyorsunuz çok fazla yağ çekiyor. Şöyle küçük bir tavaya bol miktarda yağ alıyorum. Yağım kızınca patlıcanlarımı kızartacağım arkadaşlar. Burada soğanım ve sarımsağım kavrulsun. O işlemleri de göstereceğim. Soğanım ve sarımsağım iyice sotelendi. Burada ondan çektiğim, çektiğim domatesleri aktarıyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı toz şeker atacağım arkadaşlar içine. Biraz da tuz atacağım. Tamamen size kalmış tuz oranı. Şimdi burada sosum kaynarken ben patlıcanlarımı ve biberlerimi kızartacağım arkadaşlar. Yağım kızdı. Şöyle alıyorum. Şöyle yanıma çekeyim.
Bu kadar yeterli. Sosum da kaynayacak. Sonra ikisini birlikte buluşturacağız arkadaşlar. Arkadaşlar patlıcanlarımı kızarttım. Kağıt havlu üzerine aldım. Biberlerimi de kızarttım. Şimdi altını kapatıyorum. Bu kadar yeterli. Onları da patlıcanlarımın üzerine alıyorum. Ben sosuyla birlikte yapmıyorum. Böyle biberleri de ayrı kızartıyorum. Böyle daha güzel olduğuna inanıyorum. Bazı tariflerde biber sosun içinde oluyor. Ben öyle sevmiyorum. Denedim. Öyle hoşuma gitmedi. Şimdi arkadaşlar ben direkt sosu bunun üzerine dökmeyeceğim. Sosla patlıcanları şöyle kağıt havlumdan kurtarıyorum, patlıcanlarımı ve biberlerimi. Sosumun içine kızartmış olduğum patlıcanlarımı ve biberlerimi alıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Ocağımın altı yanıyor bu arada. Yanık. Çok fazla değil, şöyle karışasıya kadar sosla şöyle iki tıkırdatıyorum. Şakşuka yaz yemeği biliyorsunuz. Soğuk da yenebiliyor. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Çok fazla değil. Şimdi kapatacağım altını ve kapattım. Şimdi servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Şakşukamız hazır. Üzerine şöyle maydanoz sepeleyeceğim arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.